Sophie? Ne oldu?
Abim ölmüş.
Oh. Çok üzüldüm tatlım. Sen iyi misin?
Anlayamıyorum Margaret. Yıllardır benim için zaten yok gibiydi. Birkaç defa telefonla görüştük, hepsi o kadar. Ama öldüğünü öğrenince içimde bir şey koptu sanki.
Abinin seni kendinden uzak tutması zarar görmemen için olmalı.
Hayır. Ben ondan uzak durdum yıllarca. Yaptığı işleri, bulunduğu konumu onaylamadım. İçime sindiremedim. Sevdiğim için kaçtım ondan.
Yanında kalmamı ister misin?
Yok. Yalnız kalmak istiyorum. Bir ilaç içip yatacağım.
Tamam tatlım. İhtiyacın olursa telefonum her zaman açık.
Tamam.
Çıkış yapıyoruz. Arabayı hazırlayın.
Merhaba.
Buyurun efendim.
Safiye Karahanlı lütfen.
Hemen bakıyorum, bir saniye. 406 numaralı oda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Savcının orada ne işi var?
Haydar, savcı hanımı gördün mü?
Gördüm abi.
Savcı hanım, Allah aşkına aç şu telefonunu.
Efendim Abdülhey.
Savcı hanım, hemen oradan çıkman lazım. Hemen.
Anlamıyorum Abdülhey. Alo.
Oradan çıkman lazım.
Anlamıyorum. Alo.
Duyuyor musun beni?
Hah, şimdi duyuyorum.
Hemen oradan uzaklaş. Hemen.
Ne diyorsun sen Abdülhey? Sakın deneme. Polisi ara, ben savcıyım.
İndir silahını, bu kez seni kurtaracak Polat da yok.
Haklısın. Senin kafanı koparmama engel olacak kimse kalmadı. Elif nerede?
O tetiği çekersen bir daha Elif'i asla göremeyeceğini biliyorsun, değil mi?
Savcı hanım, silahınızı indirin. Kimsenin canı yanmasın.
Yaklaşma.
Bizim kanunlardan kaçmamız için bir neden yok. Silah kullanmanız gereksiz.
Sana yaklaşma dedim.
Margaret, çık buradan.
Sakın adımını atma.
Margaret, çık dedim. Dur!
Şşş. Konuşmaya çalışma. Birazdan her şey geçecek.
Seni bırakmaya hazır değilim.
Seni orada çok daha iyi bir hayat bekliyor. Tanrı'ya hizmet ettin. Karşılığını alma zamanın da geldi.
Şamil, kadın kaçıyor.
Çatışmadayız. Savcı hanımın hayatı tehlikede.
Mobeseler düzelmedi mi hala?
O bölgede görüntü yok hala.
Hay sizin yapacağınız işe. Kadın göz göre göre kaçtı.
Teşekkür ederim.
Bana hiç boşuna bakma. Seninle konuşmuyorum.
Hanımefendi bir yanlışlık oldu galiba.
Ah. Çok utandım şimdi. Boyfriendimle kavga ettim de. Onun arabası zannettim. Onun için arabanıza bindim. Kusura bakmayın, olur mu?
Gideceğiniz yere ben bırakayım isterseniz.